Trikocum.com gömlek modellerimizden birini inceliyorsunuz şu an. Hoş geldiniz öncelikle. Bizim yerimiz İstanbul Bayrampaşa'dadır. Bu ürünümüz 2015 yılı ilkbahar yaz koleksiyonumuzun bir parçasıdır. Modellerimizi trikocum.com web sayfamızdan görebilirsiniz. Fiyatlarımızı özellikle uygun tutmaya çalışıyoruz ve modellerimizi de satılabilir, güncel, yeni ürünlerden, satışa hizmet eden ürünlerden seçmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim de aynen sizin olduğu gibi satış diye bir sorunumuz var. Yani satış yapacak ürünler koymamız gerekiyor web sayfamıza. Aynen sizin de mağazanıza satış yapacak ürünler koyma gibi bir derdiniz olduğu gibi. Yani ortak problemimize ortak çözüm arıyoruz. Bizden aldığınız ürünleri satabiliyor olmanız bizim için çok önemli. Ve ürünlerimizi de bu bakış açısına göre şekillendiriyoruz ve web sayfamıza alıyoruz. Satışa hizmet etmeyecek olan ürünleri kendi bakış açımıza göre ya da işte sanat olsun diye ya da iş olsun diye koymuyoruz. Fiyatıyla ürünün bütünleşmesi gerekiyor web sayfamıza bir ürünün girebilmesi için. Yoksa boşa kürek çektiğimizi biliyoruz ve bunu yapmak istemiyoruz. Sizi de aldatmak istemiyoruz. Yani müşterilerimiz bizim web sayfamıza koyduğumuz ürünleri belki alırlar ama aldıklarında yani yüksek fiyata da 20 liralık bir ürünü biz 25 liraya da koysak müşterilerimiz alabiliyorlar bunu. Ama aldıklarında kandırılmamış olmaları, böyle hissetmemeleri bizim için gerçekten çok önemli. O yüzden de doğru ürünü doğru fiyata koyarsak koyuyoruz. Koymazsak, koyamayacaksak eğer, pahalı kalacaksa ürünümüz, onu koymuyoruz. Şimdi ürünümüze geçecek olursak bu ürün uygun fiyatlı ürün gruplarımızdan. Zaten bu fiyat grubunda 2015 yazında şu gömlek modelinin değişik versiyonları, ceplileri, kısaları, uzunları vesaireleri, bunlar 10 liranın altında fiyatlardan satılıyor ve bu tip farklı modellerden 10 civarı modelimiz var. Belki onun biraz üstünde, belki biraz altında ama 10-15 civarı modelimiz var. Yani farklı ürün gruplarında 10 liranın altında bizden bir sürü alabileceğiniz gömlek modeli var. Bu önemli. Bu ürünlerimizin kumaşı öyle harcı alem kalitesiz kumaşlar değil. Yani bir şekilde sınıfı geçen kumaşlar, öyle kötü kumaşlar değil. İşçilik olarak, konfeksiyon işçiliği olarak belli bir seviyede olması gerekiyor. Yani böyle bas git şeklinde yapılan bir konfeksiyon imalatı yok. Sonuçta bunlara emek veriliyor ve bunların bir parası, para veriliyor bunlara. Dolayısıyla siz de bizden alırken para veriyorsunuz. Dolayısıyla öyle Ucuz diyerek kalitesiz bir işçilik kesinlikle söz konusu değil. Bakın şöyle bakarsanız yani robası, her iki tarafta robası, yakası gayet nizami bir yaka, ilik düğmesi, düğmeler, kenarında bu istenirse açılır ve gömlek uzar. Hani daha bir tunikvari bir görünüme, en azından kısa boylular için. Arkası düz, kolu kopçalı. Bu istenirse açılıyor, uzuyor ama uzadığında kolu manşetli değil doğal olarak, hani o yani manşetli olsa çok daha fiyatı farklı olması gerekiyor. Yani baktığınız zaman ürün öyle kalitesiz bir ürün değil. Gönül rahatlığıyla müşterinize verebileceğiniz bir ürün. Fiyatını uygun tutuyoruz çünkü bu tip ürünler adetli oluyor, adetli satılıyor ve fiyat yapmamıza müsaade ediyor. Bunun gibi bir sürü modelimiz var web sayfamızda. İyi incelemenizi tavsiye ediyoruz ve aldığınızda pişman olmayacağınızı düşünüyoruz, eminiz. Çünkü 2-3 yıldır bu tarz ürünler yazın satıyoruz ve hiç yüzümüzü kara çıkartmıyor. Ve bunların kalitesi geçen senekilerden daha bile üstün. Yani geçen senekilerde sorun olmadı ve müşterilerimiz sürekli repete yaptı ki bunlarda hiçbir sorun yaşamayacağınızı düşünüyoruz. Trikocum.com olarak hayırlı işler dilerim.